Ormanın birinde kocaman bir arı kovanı ve bu kovanın içerisinde yüzlerce arı yaşamaktaymış. Kovanın bir de akıllı mı akıllı bir o kadar da merhametli kraliçe arısı varmış. Kraliçe arı her gün kovanda ihtiyacı olan arılara yardımcı olur ve kovanda çalışan tüm arıların dertlerini dinlermiş. Bir gün yine kovana çalışan tüm arıları teker teker yanına çağırmış. Onlara bir bir dertleri olup olmadığını sormuş. Her gelen bir isteğimiz bir derdimiz yok kraliçem demiş ve işinin başına geri dönmüş. Son gelen arı ise bir hayli mutsuz görünüyormuş. Kraliçe arı, neden bu kadar mutsuz görünüyorsun, yoksa bir derdin mi var? Diye sormuş. Genç arı sıkıla sıkıla kafasını yukarı aşağı sallamış ancak derdini söylemeye de cesareti yokmuş. Kraliçe arı, ne derdin var? Diye yeniden sormuş. Arı başını yerden kaldırmadan konuşmaya başlamış. Kraliçem biliyorsunuz ki beş gün sonra yavrularımızın okulu başlıyor, demiş. Ancak devamını getirememiş. Bir süre bekledikten sonra yeniden konuşmaya başlamış. Ancak ben kızımı bu sene okula gönderemeyeceğim, demiş. Kraliçe arı hemen yerinden kalmış. Her şeye tahammülü olan kraliçenin sadece eğitim konusu olunca sinirlendiği herkesin aklındaymış. Ne demek gönderemeyeceğim? Benim kovanımda yaşayan her arı önce okuluna başlayacak sonra ise kovanda çalışacaktır, demiş. Genç arının gözleri dolmaya başlamış. Kraliçem, ben de istiyorum kızım okula gitsin. Ancak okulumuzun yeni müdürü her yıl çok fazla para istiyor. Bu senede okula kayıt için bin bal lirası istemiş. Ancak benim bu parayı ödeyecek gücüm yok. O yüzden de kızım okula devam edemeyecek, demiş. Kraliçe arı genç arının anlattıklarını duyunca hemen yerinden kalkarak okul binasına doğru uçmuş. Müdür odasında çayını içip bir de şarkı dinliyormuş. Kraliçe hiddetle müdürün yanına girmiş. Siz benim okulumda öğrencilerden para mı alıyorsunuz? Diye sinirle sormuş. Müdür kıpkırmızı olmuş, ne diyeceğini bilemeden kraliçe arının yüzüne bakmaya başlamış.
Aman kraliçem, o nasıl söz, kendim için istemiyorum. Sadece okulumuzun ihtiyaçlarını görebilmek için öğrencilerimizden para istiyorum. Yani okulumuzun daha iyi bir yer olması için bu parayı istiyorum, demiş. Kraliçe müdürün bu pişkin cevabına daha da sinirlenerek, ben her yıl okulun tüm ihtiyaçları için size bal lirası gönderiyorum. Yetmediğinde ise bana gelmeniz yeterli. Öğrencilerimizin gelecekte kovanımızın en önemli işçi arıları olabilmesi için eğitimleri şart. Ancak siz kovanımızda yaşayan öğrencileri ve ailelerini para isteyerek zor duruma düşürüyorsunuz, demiş. Sizi bu kovandan gönderiyorum, diyerek odadan çıkmış. Daha sonra tüm kovan halkını odasını toplayan kraliçe konuşmaya başlamış. Artık çocuklarınızı okula rahatça gönderebilirsiniz. Ben kovanımızın okulu için her yıl yeterli miktarda parayı gönderiyorum. Okulumuzun müdürü artık kovanımızda yaşamamakta. Çocuklarınızın eğitimi için sizlerden herhangi bir para talebinde bulunmuyorum. Sadece kovanda yaşayan tüm çocukların okula gitmesi şartına uymanız gerekmekte, demiş.